Merhaba! Nerede olduğumu fark ettiniz mi? Yine eski odamdayım. Geçen sene size buraya tanıtan bir video çekmiştim. Ama ben o videoyu telefonla çekmiştim. Çünkü annemi ziyarete gelmiştim ben o gün. Ve yanında hiçbir şey yoktu yani, odayı çekmek amacıyla gelmediğim için hiçbir şey de getirmemiştim. Gelmişken aa ne güzel ben bu odayı da çekeyim ya, YouTube'a yüklerim falan diye düşünerek videoyu çektim. Ve beklentilerim aşağı yukarı yüz yüz elli kişinin falan izlemesiydi. Çünkü zaten takipçi sayım çok azdı. Videolarım hiç izlenmiyordu. Bu videodan da hiçbir beklentim yoktu. O video benim beklentilerimi çok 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 aşarak çok fazla izlendi. En çok izlenen videom o oldu. Bir bakıma sevindim ama bir bakıma da üzüldüm çünkü dediğim gibi videonun kalitesi çok kötü. Hem telefonla çekilmiş bir video hem de kış günü çekmiştim ben o videoyu. O yüzden hava çok karanlıktı, odada çok karanlık çıkmış. Çok iyi bir video değil yani o. Dedim ki benim bu videoyu artık yenileme zamanım geldi. Yeniden bir oda turu çekeyim size. Çünkü bu oda artık bozulacak. Maalesef böyle olmayacak bu oda. Eskiden benim evim çok küçük olduğu için koleksiyonumu götüremiyordum. Annemin evinde kalmıştı koleksiyonum. Artık daha geniş bir eve taşındım. Daha geniş bir alanım var ve koleksiyonumu koyabileceğim yerim var. O yüzden koleksiyonum da benimle geliyor. Şimdi sadece koleksiyonu götüreceğiz. Odanın geri kalanı böyle kalacak. Ama annemin de bu odayla alakalı birazcık planları var. O yüzden çok da uzun bir süre bu oda böyle kalmayabilir. Ne kadar kalacağını bilmiyorum. O yüzden oda bozulmadan önce tekrar size bir gezdireyim burayı dedim. Hadi gelin gezelim. Şu anda kapının önündeyiz. Burada bir şişman kadın var ve kapının girişinde bizi şişman kadın karşılıyor. Parolayı soruyor. İçeriye parolayı söyleyerek giriyoruz. Kaput Draconis. Burası benim odam. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü dolap var. Bu dolaplar aslında benim eski dolaplarımdı. Rengi de turkuaz rengi gibi falan bir renkti. Bu dolapları da bayağı kafa yorduk. Bunları nasıl odaya uyduracağız diye. Hatta annem daha çok kafa yordu çünkü bayılır kendisi böyle şeylere kafa yormaya. Ee, bu deseni de o buldu. Tam olarak böyle Harry Potter temalı bir şey değil ama o atmosfere çok yakışacağını düşünmüştük biz bu desenin. Ve gerçekten de yakıştı bence. Bu kaplama kağıtlarıyla alakalı bana çok fazla soru geldi o ilk videomdan sonra. Bir sıkıntı yaşadınız mı, bozuldular mı, yırtıldılar mı, bir şey oldu mu falan diye. Bir sıkıntı yaşamadık. Biz bunları çok uzun zamandır kullanıyoruz. Ben zaten bu evden taşınalı beş sene oluyor. Ondan öncesinde yaptığımızı düşünecek olursak bir yedi sekiz sene, belki on senesi var bu dolapların. Henüz bir sıkıntı yaşamadık. Yani böyle kenarlarında ufak tefek bir şeyler var mı diye bakıyorum ama o bile pek yok yani. Gerçekten bunlardan memnunuz. Bir sorun yaşamadık. Bu dolapların hemen üstünde şurada Harry ve Ron'un bir resmi var. O Forex baskı, yani şey değil, kağıt değil. Ben odaya böyle poster türü bir şeyler yapıştırmayı çok fazla sevmiyorum. O yüzden onu Forex'e bastırmıştık. Forex dediğim şey de böyle tahta gibi bir şey. Ve güzel duruyor, bayağı kaliteli duruyor yani o. Aynı şekilde şurada da bir Forex baskımız var. Bu da platform dokuz üç çeyrek. Bunu direkt Ozalitçi tasarlamıştı zaten, orada yapıldı. Burada bir lav lambası var. Önüne şunları koyduk. <laughs> Artık o da iyice Harry Potter temalı bir oda olmaya başladı. Çünkü koleksiyonum artık sığmamaya başladı yerine ve yavaş yavaş taşmaya başladı odanın geri kalan yerlerine. Burada da Funko Pop'larım var. Şurada e, Quidditch setim var. Şu aşağıda bu Running Press'in Quidditch seti, bu topları var. Bir de önünde kendisinin için var. Eski videoda burada farklı şeyler vardı fark ettiyseniz. Dediğim gibi artık koleksiyon sığmamaya başladıkça yavaş yavaş ben odanın geri kalan yerlerine de dağılmaya başladım. Neyse ki yeni evde koleksiyona bayağı büyük bir yer ayırdım. Artık sığarım diye düşünüyorum. Şurada Amip var.
Bu amibi ben çok seviyorum. Bu eve ilk taşındığımız zamanlarda falan almıştık amibi. Belki birazcık daha sonra. Direkt ilk taşındığımız zamanlarda değil ama birazcık daha sonra almıştık ve yani çok uzun zamandır bu amip bu odada. Herhalde on beş sene falan. Yani belki daha bile fazla, bilmiyorum. Gerçekten bu amip çok uzun süredir bende ve atmaya asla kıyamadığım bir şey. Odayı ne hale çevirirsek çevirelim de uyuyor rengi, şekli. O yüzden çok da bir sorun değil yani. Dursun orada. Bir süpürge var. <laughs> Nimbus iki bin bir. Bu önceki videomda şey demiştim size, bu süpürgeyi asacağız demiştim ama süpürgeyi asmadık çünkü dediğim gibi ben bu odada yaşamıyorum artık. Kendi evimde yaşıyorum ve bu süpürge eninde sonunda benim evime gidecek. O yüzden de bunu asmanın çok mantıklı olmadığına karar verdik. Hala bu süpürge burada duruyor. Artık gidiyor yavaş yavaş benim evime. Burası benim bu odanın en sevdiğim yeri. Dobby var burada. Dobby'nin gölgesi gibi duruyor. Ee, yine bunu Ozaliçi'de bastırdık. Bunu duvar sticker'ı olarak bastırdık. Aslında normal bir Dobby fotoğrafıydı bu. Ben bunu Photoshop'ta değiştirdim. Siyaha dönüştürdüm. Ondan sonra baskısını aldık ve duvar sticker'ı olarak da buraya yapıştırdık. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani Dobby zaten benim çok sevdiğim bir karakter. Biliyorsunuz daha önce bir sürü videomda bahsetmiştim. Odamda böyle bir şey olmasını gerçekten çok seviyorum. Şimdi şu tarafa geçiyoruz. Burada kitaplığım var. Ee, ben burada yaşarken burası tamamen doluydu. Hatta şu alt kısmı da kitaplık olarak kullanıyordum. Ee, şu anda benim kendi kitaplarım burada değil. Bu evde yaşayan insanların kitapları burada. Kardeşimin kitapları var, annemin kitapları var. Aa, V C D'ler var şurada. Aa, çok güzel V C D'ler var. Evde tek başına dört var. Yıktım hepsini. Biz küçükken bunları seyrediyorduk. <laughs> Burada şöyle kutular var. Bunlar e, şu üstündeki gibiydi. Yani ahşap rengiydi. Ikea'dan almıştık o zaman bunları ve sonra işte birazcık daha odanın konseptine uyduralım diye böyle Hogwarts binaları şeklinde üstlerini kapladık. Bunları normal sticker olarak bastırdık. Bütün binalar var. Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff olarak bütün binaları yaptık buraya. Şurada bir askım var. Bu askı da yine benim çok küçüklüğümden kalma bir askı. Ama bu iyice küçüklüğümden kalma. Gerçekten bunu aldığımız zaman ben herhalde beş yaşında falandım. Ve e, bu rengarenkti. Böyle değildi normalde. Her bir parçası, şu kolları falan hepsi farklı birer renkti. Sonra yine odanın konseptine uysun diye biz bunu kahverengiye boyadık. Ben burada yaşarken annemin en nefret ettiği obje buydu çünkü çok dağınık oluyordu üstü. Ben üstünden çıkarttığım her şeyi bunun üstüne atıyordum ve her bir koldan üç parça beş parça kıyafet sarkıyordu. Annem nefret ediyordu bundan. Şu anki haliyle daha güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Bu tarafa dönünce yatağım var. Ee, yatağın başında yine bu kiremit desenlerinden kullandık. Dolapların üstünde kullandığımız desenlerin aynısı. Ee, ve Hogwarts Express yazısı bastırdık. Bunu normal sticker olarak bastırdık. O yüzden kenarlarında birazcık soyulmalar olmuş. Normal sticker bunlar kadar çok dayanmıyor. Ee, nevresim takımım önceki videoda şeydi, daha çocukluğumdan kalma bir nevresim takımı göstermiştim size. Harry ile Hedwig'in olduğu bir nevresim takımıydı. O daha çocuklar için bir nevresim takımıydı. Bunun daha çok uyduğunu düşünüyorum odaya. Hem yaşım için daha uygun hem de bunun şöyle bir güzel tarafı var. Burada çapulcu haritasını görüyorsunuz.
Duvara baktığınız zaman da I solemnly swear that I'm up to no good yazıyor. Yani hiçbir işe yaramadığıma yemin ederim. Çapulcu haritasını açmak için söylediğimiz sözler. O yüzden bence bu çok güzel bir detay. Ee, şurada bir Ravenclaw brandam var. O yine kağıt değil, branda kumaşından yapılmış bir şey. Ha bir de şöyle bir şey var. Buradan hemen şöyle kayacak olursak burada bir tane daha çapulcu haritası görebilirsiniz. Bu bir dolap. Bu normal bir dolaptı tabii ki tahmin edeceğiniz üzere. Bu da bizim e, emeğimizin ürünü. Bunu ozal içine bastırdık biz. Ve gördüğünüz gibi ortasından delik bir şekilde bastırdık. Delik değil ya, delik denmez ona. Ortasından kesik bir şekilde bastırdık. Ee, ve çapulcu haritasının bir tarafı bu tarafa, bir tarafı bu tarafa gelecek şekilde yaptırdık. Ama o kadar zor oldu ki bunu yapıştırmak. Çünkü şimdi iki tarafın birbirini tamamlaması gerektiği için bir tanesi azıcık aşağıya doğru kaysa olmuyor. Uymuyor birbirine. O yüzden çıkartıp çıkartıp tekrar yapıştırmamız gerekiyor ama çıkartıp çıkartıp tekrar yapıştıramıyorsunuz çünkü çıkartmaya çalıştıkça bunu böyle çektikçe esniyor bu. Biz bunu üçüncü denememizde başardık. Üç tane sticker harcadık bunun için ama sonunda bence başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve bunca senede çok güzel bir şekilde dayandı. Hiçbir yerinde hiçbir bozukluk yok yani. Üst tarafta koleksiyonum var. Artık bu koleksiyon dolapları çok dağıldılar. Çünkü ben artık burada yaşamadığım için bunlarla çok fazla ilgilenemiyorum. Birazcık dağınık gözüküyorlar. Ee, bir de dediğim gibi artık sığmıyorlar buraya. Sığmadıkları için çok böyle tıkış tıkış olmaya başladı. Ama zaten artık buradaki son günü bunların. Artık benim evime taşınıyorlar. Ee, şu tarafta asalarım var. Asalarımın bir kısmı zaten benim evime gitti bile. Bir kısmı da burada duruyor. Bu tarafta tabelalar var. Bunların hepsi Harry Potter'daki mekanların isimleri. Hogwarts var, Hogsmeade, Knockturn Alley, Diagon Alley ve Godric's Hollow var. Bunların hepsini ben boyadım. Bunları marangozda kestirmiştik böyle tabela şeklinde. Ben boyadım. Üstlerindekiler de yine duvar sticker'ı. Şu tarafta çok tatlı bir şey var. Ben bunu çok seviyorum. Ee, bu elektrik düğmesinin üstünde Lumos yazıyor. Altında Nox yazıyor. Lumos'a basınca ışık açılıyor. Nox'a basınca ışık kapanıyor. Bence çok güzel bir detay. Tabii bu benim fikrim değildi. Ben bunu internette bulmuştum. Pinterest'te bulmuştum galiba. Oradan aldığım bir fikir ama çok seviyorum gerçekten. Çok güzel duruyor. Ne kaldı? Son olarak yerde halım kaldı. Bu halı değil. Kilim gibi bir şey diyeceğim ama aslında tam olarak kilim de değil. Kilim içinde birazcık ince bir materyal. Bunu çok aramıştık o zaman. En son eBay'den aldık. Çünkü Türkiye'de Harry Potter'la halı, kilim türevi bir şey bulmak maalesef mümkün değil. <laughs> O yüzden eBay'den söylemiştik bunu. Beklediğimizden birazcık daha ince geldi ama çok sıkıntı değil. Bence yerde güzel duruyor. Çok problem değil yani. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Oda turumuz bu kadardı. Birçoğunuz görmüştünüz zaten daha önce bu odayı. O yüzden tekrar böyle bir video çekmeme gerek var mıydı derseniz bilmiyorum. Ama bu odanın benim için anlamı çok büyük. Çünkü biz bu odaya çok emek verdik. Annem de ben de. Ve çok keyifli bir süreçti bizim için. Çok eğlenerek hazırladık gerçekten. Hatırası var yani bu odanın. O yüzden de böyle telefonla çekilmiş bir videoyla hatırlamak istemedim ben bu odayı. Doğru düzgün bir videosu olsun istedim. O yüzden tekrar çektim bu videoyu.
Birazdan Harry Potter koleksiyonumu toplamaya başlayacağız. Yarın da artık benim evime taşınacaklar. Şu ortamı bozacağım için birazcık üzülüyorum. Çünkü böyle bütün halde çok güzeldi gerçekten bu oda. Artık koleksiyon farklı bir yerde olmuş olacak. Ama benim için çok zor oluyordu. Çünkü bir Harry Potter etkinliğine gitmem gerekiyor mesela. Koleksiyondan bir şeyler kullanmam gerekiyor. Önce annemin evine uğrayıp annemden o eşyaları alıp öyle gitmem gerekiyordu etkinliğe. Ya da bir video çekecek oluyorum mesela. Videoda göstermem gereken bir şeyler oluyor. Ama o koleksiyon ürünlerim benim evimde olmadığı için gösteremiyorum gibi bir takım zorlukları vardı. O yüzden artık koleksiyonumun benim evime taşıma vakti gerçekten geldi. Ama sizinle birlikte son bir kere daha bu odayı gezmiş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.